Merhabalar, bugün de güzel bir hisseyle karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Okul bahanesiyle, iş bahanesiyle artık en kötü haftada bir video atacağım. Takipte kalın dostlar. Bugünkü hissemiz Işıklar Plastik, ISKPL koduyla Borsa İstanbul'da bulabilirsiniz. Uzun zamandır insanları bıktıran, kanser eden bir hisseydi. Fakat son zamanlarda benim radarıma girdi. Yaklaşık 6 ay önce ben bunu portföyüme eklemiştim. 9-10 TL civarındayken. Şimdi yavaştan bir temel analizine bakalım. Öncelikle FK değeri 12.2, yani kazanacağınız her 1 TL'de 12 TL'nizi riske atıyorsunuz. Çok yüksek bir oran değil bu. İyi diyebiliriz. Piyasa değeri, defter değeri 2.4 gayet iyi. Makul seviyelerde, yani bu seviyelerden alınıp uzun vade tutulabilecek bir hisse. Yabancı oranı %8.87. Bu da iyi. Kötü değil. Piyasa değerimiz ise 4 milyon TL. En önemli kısım burası zaten. 4 milyon TL, 4 milyar TL çok yüksek bir rakam değil. Yine potansiyel bir büyüme vaat ediyor. Halka açıklığı da %33. Çok olmadığı için de güzel yani bu tarafta tek sıkıntı borcu. O da çok sorun olacağını sanmıyorum. Borcunu düştük mü? Piyasa değeri yaklaşık. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 3'e kadar çıkar. Yine çok sorun teşkil etmiyor diye düşünüyorum. Bu tarafta değerler güzel. Bir sonraki inceleyeceğim yer mali tablosu. Milyon dolar cinsinden bakalım. Geçen sene neymiş, şimdi ne olmuş? 2023'ün 9. ayından 2024'ün 9. ayına neler değişmiş? Öz kaynaklarını 26.7'den 50.2'ye çıkarmışlar. 2'ye katlamışlar. Net karı da 0.6 milyon dolardan 6.4 milyon dolara çıkarmışlar. Yaklaşık kaç 10 katına falan çıkmış. Peki bu 2022'de nasılmış ona bakalım bir de. 2022'de 5.1 olan karı 2023'te 0.6'ya düşmüş. Yani aslında geçen sene bayağı kötü bir performans sergilemiş. Aslında bunun normal karı 5.1 6.5 civarındaymış. 2021'in 9. ayında da gördüğünüz gibi 5.6, yani şirket geçen sene kötü bir performans göstermiş fakat bu sene toparlamış diyebiliriz. 2024'ün 9. ayında gördüğünüz gibi eski karına ulaşmış. Şimdi temel tarafta böyle değerler gayet iyi. Öz kaynaklarını gitgide artırıyorlar. Teknik tarafta bakacak olursak şöyle 2021'den 2023'e kadar yaklaşık 2 yıllık bir düşüş var. Şöyle bir tablo çizersek. Şunun içinde gitmiş gelmiş hisse. Gördüğünüz gibi şurada bir zirveyi kırmış. Hani market yapısı artık değişti diyebileceğimiz yer burası. Böyle oldu mu da diyorsunuz ki tamam, ben artık geri çekilmede bu hisseye gireceğim diyorsunuz. Çünkü market yapısını değiştirdi. Artık yükseliş yönlü bir trend izleyecektir diyorsunuz. Burada nasıl atlayabiliriz hisseye? En uygun yer Optimal Trade Entry dediğimiz 0.7 ve 0.81 bölgeleri. Yani 7.04'ün altında bu hisse ucuz. Altının altına düştüğümde stop oluruz. Yani böyle basit bir trade mantığı kurabiliriz. Yani 7 TL seviyesinden alınıp yükselişe dahil olabilirmişiz. Gördüğünüz gibi çalışmış da bu bölge. Şimdi yükseliyor. Yaklaşık 2 yıllık bir düşen trendin ardından bir yükselen trende girmiş. Peki buradan sonra geri çekilme olur mu? Olabilir ama hisse çok ucuz olduğu için ben bunun yine bir 40-50 TL seviyesine geleceğini düşünüyorum yakın zamanda. Yani 6 ay olur, 1 yıl olur. Onu bilemiyorum ama hisse ucuz olduğu için ben bundan korkmam. Tutarım elimde. Zaten şu anda 9-10 TL ortalama maliyette tutuyorum elimde. Hedefim de ilk etapta 50 TL olacak Işık Plastik için. Ben bu hisseyi böyle takip ediyorum. Teşekkürler. Herkese bol kazançlar.